Merhaba sevgili öğrenciler, Kimya101 kanalına hoş geldiniz. Bu videoda AYT kimya konularından karbon kimyasına giriş bir konusunu anlatıyoruz. Dersimize başlamadan önce kanalımıza abone olmayı ve yeni videolar için bildirimleri açmayı unutmayın. Haydi dersimize başlayalım. Organik bileşiklerin tarihsel gelişimi. Organik kimyanın temelleri Berzelius tarafından atılmıştır. Berzelius ilk kez organik kelimesini kullanarak bu bileşiklerin yalnızca canlı organizmalar tarafından üretilebileceğini savundu. Bu görüş vitalizm olarak adlandırıldı. Vitalizme göre organik bileşiklerin oluşabilmesi için bir yaşam gücü gerekiyordu ve laboratuvar ortamında sentezlenemezdi. Ancak 1828 yılında Friedrich Wöhler, anorganik bir bileşik olan amonyum siyanatın sulu çözeltisini buharlaştırarak organik bir bileşik olan üreyi elde etti. Bu deney, vitalizm görüşünü çürüterek organik bileşiklerin laboratuvar ortamında da sentezlenebileceğini kanıtladı. Bilim dünyasında büyük yankı uyandıran bu gelişme, organik kimyanın doğuşunu başlatmış oldu. Anorganik ve organik bileşiklerin özellikleri. Erime ve kaynama noktaları düşük, karbon atomu içeren, ana kaynağı genellikle canlılar olan bileşiklere organik bileşik denir. Organik olmayan bileşiklere anorganik bileşik denir. Erime ve kaynama noktaları organik bileşiklerden daha yüksek olan asit, baz, tuz ve oksit sınıfı bileşikler anorganik bileşiklerdir. Karbon monoksit, karbon dioksit, karbon disülfür bileşikleri ve siyanür ve karbonat iyonlarını taşıyan hidrojen siyanür, karbonik asit gibi bileşikler karbon atomu içerse de organik bileşik değildir. Yan taraftaki tabloda daha iyi anlamanız için organik ve anorganik bileşik örnekleri verildi. Anorganik ve organik bileşikler arasındaki farklar. Organik bileşiklerin özellikleri: yanıcıdır, erime kaynama noktaları düşüktür. Genellikle suda çözünmez, genellikle kovalent yapılıdır, tepkimeleri çok yavaştır. Kendilerine has kokuları vardır. Kaynağı canlı ve canlı kalıntılarıdır. Anorganik bileşiklerin özellikleri. Genellikle yanıcı değildir. Erime kaynama noktaları yüksektir. Çoğu suda çözünür. Genellikle iyonik yapılıdır. Tepkimeleri genellikle hızlıdır. Genellikle kokusuzdur. Kaynağı doğadaki mineraller. Doğada karbon, karbonun allotropları. Aynı tür atomların farklı sayı ve dizilişte bir araya gelmesiyle oluşan maddelere allotrop denir. Karbonun elmas, grafit, doğal fulleren ve grafenler yapay allotropları vardır. Grafit, karbon atomları üst üste yığılmış geniş, yassı levhalar oluşturacak biçimde iki boyutlu düzlemde birbirine bağlanmıştır. Grafitin bazı özellikleri: iyi bir yağlayıcıdır. Pi bağlarındaki elektron hareketiyle elektriği iletir. Kuru pillerde kurşun kalem ucunda kullanılır.
Elmas, kristal bir yapıya sahiptir. Her bir karbon atomu 4 başka karbon atomuna bağlıdır. Elektriği iletmez, ısıyı iletir. Tepkimeye girme isteği düşüktür. Erime ve kaynama noktası yüksektir. Cam kesici, taş yontucu olarak kullanılır. Optik özelliklerinden dolayı değerlidir. Fullerenler, bir futbol topuna ve belirli jeodezik kubbelere benzer. Grafitin lazerle buharlaştırılarak yoğunlaştırılmasıyla elde edilir. Güneş pili kurşun geçirmez yeleklerde kullanılır. Grafen, karbon atomlarının altıgenlerden oluşan bal peteği şeklinde sıralanmasından elde edilen iki boyutlu düzlemsel yapıdır. Saydamdır. Elektrik ve ısıyı çok hızlı iletebilir. Çelikten 6 kat hafif, yoğunluğu çelikten 6 kat daha düşüktür. Tıbbi cihazlar, tabletler, bilgisayar, elektronik kağıt, su geçirmez kıyafetler kullanım alanıdır. Karbon nanotüp, nanometre boyutundaki silindirik tüplerdir. Grafene özel işlem uygulanarak elde edilir. Sağlamlık, elektrik ve ısı iletkenliği iyidir. Elmastan daha sert, çelikten daha sağlamdır. Hidrojen pillerinde, şarj edilebilir bataryalarda, organik güneş pillerinde, dokunmatik ekranlarda ve biyosensör yapımında kullanılır. Organik bileşiklerin basit ve molekül formülleri. Organik bileşiklerdeki elementlerin türünü, atom sayılarının birbirine oranlarını gösteren formüle basit formül, kaba formül denir. Bileşiğin basit formülü en küçük tam sayılarla ifade edilir. Organik bileşiğin gerçek atom sayılarının gösterildiği formüle molekül formülü, gerçek formül denir. Bir bileşiğin basit formülünden bileşiği oluşturan atomların türü, atom sayılarının oranları, elementlerin atom kütleleri biliniyorsa kütlece yüzde bileşim bulunabilir. Yan taraftaki tabloda verilen bazı organik bileşiklerin basit formül ve molekül formüllerini inceleyin. Dikkat ederseniz C5H12 bileşiğinde 5 ve 12 sadeleştirilemediğinden bu bileşiğin basit formülü ile gerçek formülü aynıdır. Bir bileşiğin gerçek formülünden basit formülünü bulmak için o bileşikteki atomların sayılarının en büyük ortak bölenine bölünerek sadeleştirilmesi yapılır. Bir bileşiğin molekül formülü ile bileşiği oluşturan atomların türü, atom sayıları ve oranları, elementlerin atom kütleleri biliniyorsa, molekül ağırlığı, kütlece yüzde bileşim ve bileşiğin bir molünün kütlesi bulunabilir. Basit formül kütlesi ya da formüldeki her bir atom bir katsayı ile çarpıldığında gerçek formüle ve kütlesine ulaşılır. N çarpı basit formül kütlesi, NK gerçek formül kütlesi. Örneğin, gerçek formülü C2H12O6 olan şekerin basit formülünü bulmak için C, H ve O atomları en küçük tam sayılarla yazılacak şekilde 6 ile sadeleştirilir ve CH2O formülü elde edilir.
Aşağıdaki basit formül uygulanarak işlem yapılır. Na çarpı basit formül eşittir gerçek formül eşitliğinden bahsetmiştik. O halde basit formül aşağıdaki gibi bulunur. 6 çarpı CH2O eşittir C2H12O6. Bir moleküldeki atomların gerçek sayılarının ve bağlanma şekillerinin gösterildiği formüle yapı formülü, açık formül denir. Örneğin CH4 molekülünün yapı formülü yandaki gibidir. Nicel analiz ve basit formül bulma. Bir bileşiği oluşturan elementlerin gram miktarlarının tayin edilmesine nicel analiz denir. Bir bileşiğin 100 gramında bulunan elementlerin gram miktarları o elementlerin atom kütlelerine bölünür ve mol sayıları hesaplanır. Mol sayıları en küçük tam sayıya dönüştürülür. Bu tam sayılar formülde elementin altına getirilerek basit formül bulunur. Örneğin %75 karbon ve %25 hidrojen içeren bir bileşiğin basit formülünü bulalım. Öncelikle karbon ve hidrojenin mol sayılarını hesaplıyoruz. Karbon için 75'ini atom kütlesi olan 12'ye böleriz. Karbonun mol sayısı 6,25 olur. Hidrojen için 25'ini atom kütlesi olan 1'e böleriz. Hidrojenin mol sayısı 25 olur. Şimdi bulduğumuz mol sayılarının en küçük değere bölünmesi gerekiyor. Karbon 6,25 bölü 6,25 eşittir 1. Hidrojen 25 bölü 6,25 eşittir 4 bulunur. Sonuç olarak basit formülümüz CH4 olarak bulunur. Şimdi basit formül ve molekül formülü bulma ile ilgili birkaç soru çözelim. Birinci soru. Bir bileşiğin kütlece bileşimi %40 karbon, %6,67 hidrojen ve %53,33 oksijendir. Bu bileşiğin basit formülünü bulun. Çözüm. Öncelikle her elementin yüzde değerini atom kütlesine bölerek mol sayısını bulalım. Karbon 40 bölü 12 eşittir 3,33. Hidrojen 6,67 bölü 1 eşittir 6,67. Oksijen 53,33 bölü 16 eşittir 3,33. Şimdi bu değerleri en küçük değere bölelim. Karbon 3,33 bölü 33 3,33 eşittir 1. Hidrojen 6,67 bölü 3,33 eşittir 2. Oksijen 2 3,33 bölü 3,33 eşittir 1. Sonuç olarak basit formülümüz C, H2O'dur. İkinci soru. Bir bileşiğin basit formülü CH2O'dur ve mol kütlesi 180 gram bölü mol olarak verilmiştir. Bu bileşiğin molekül formülünü bulun. Çözüm. Öncelikle basit formülün mol kütlesini hesaplayalım. Karbon 12 çarpı 1 eşittir 12. Hidrojen 1 çarpı 2 eşittir 2.
İkinci oksijen 16 çarpı 1 eşittir 16. Toplam 12 artı 2 artı 16 eşittir 30 gram molekül. Verilen mol kütlesini basit formülün mol kütlesine bölelim. 180 bölü 30 eşittir 6. Şimdi basit formüldeki her elementin katsayısını 6 ile çarpalım. Karbon 1 çarpı 6, 6 eşittir 6. Hidrojen 2 çarpı 6 eşittir 12. Oksijen 1 çarpı 6 eşittir 6. Sonuç olarak molekül formülümüz C6H12O6'dır. Üçüncü soru. Bir bileşiğin 0,5 molünün kütlesi 44 gramdır. Eğer bileşiğin basit formülü CH2O ise molekül formülünü bulun. Çözüm. Öncelikle 1 mol bileşiğin kütlesini bulalım. 1 mol eşittir 44 gram bölü 0,5 mol eşittir 88 gram bölü mol. Basit formülün mol kütlesini hesaplayalım. Hidrojen 1 çarpı 2 eşittir 2. Oksijen 16 çarpı 1 eşittir 16. Toplam 12 artı 2 artı 16 eşittir 30 gram molekül. Şimdi bileşiğin mol kütlesini basit formül mol kütlesine bölelim. 88 bölü 30 eşittir 2,93 eşittir 3. Basit formüldeki her elementi 3 ile çarpalım. Karbon 3 1 çarpı 3 eşittir 3. Hidrojen 2 çarpı 3 eşittir. 6. oksijen 1 çarpı 3 eşittir 3. Sonuç olarak molekül formülümüz C3H6O3'tür.